Kanun hükmünde kararnameyle işinden ihraç edilip ekmeğe muhtaç edilen, adı konmamış bir idam cezasına mahkum edilen bilim insanı ve emekçi dostlar çok farklı siyasi görüşlere ya da aynı siyasi görüşün farklı nüanslarına sahip olsalar da karşı karşıya kaldıkları uygulama onları bu idama mahkum etmede, bu açlığa, yoksulluğa mahkum etmede ortaklaştırmıştır. Dediğim gibi bu emekçi dostlardan çok farklı siyasal görüşlerde olanların olduğunu biliyoruz. Türkiye'nin artık farklı siyasal görüşlerin ötesinde yurduna, yurdunun tüm değerlerine, emeğine, ekmeğine, ailesine, inançsal, kültürel, etnik, siyasi değerlerine ayrım yapmaksızın sahip çıkan ve bu değerleri eşit demokratik bir ortamda yaşamayı ve yaşatmayı becermeye çalışan bir anlayışa ihtiyacı var. Bu çerçevede elbette ki çok yakın geçmişte ve günümüzde farklı siyasi görüşler var, farklı siyasal anlayışlar var. Bunlar Türkiye'yi, Türkiye'yi yöneten hükümeti, Türkiye'nin sorunlarının çözümünü farklı farklı telakki edip farklı çözüm önerileri üretiyor olabilirler. Burada herkesin ortak paydası demokrasidir, herkesin ortak paydası emektir, herkesin ortak paydası iştir, herkesin ortak paydası özgürlüklerdir ve herkesin ortak paydası insan haklarıdır. Bu çerçevede Türkiye'de yaşanılan gerek devletten, gerek toplumun farkında olmamasından, gerekse de geçmişten bugüne kadar sistematik olarak yürütülen politikalardan kaynaklı olarak ortaya çıkmış sorunların tümüne demokrasi bilinciyle bir tanım getiren ve Türkiye'yi yaşanabilir, adil, eşit, özgür, demokratik bir ülke yapma çabasında olan bir anlayış söz konusu olur ise K H K ile ihraç edilmiş arkadaşlarımız ortak bir akıl, ortak bir irade, ortak bir örgütlenme ve ortak bir tutum sergileyebilirler. Yoksa bunun ötesinde hiçbir bakış açısı ortaklaşmayı sağlayamaz. Bu nedenle elbette ki şu ana kadar herkes yaptığı şeylerden sorumludur. Herkes Türkiye'nin bu hale gelmesinden sorumludur. Bu sorumluluğu kimileri izleyerek, kimileri pasif kalarak, kimileri maalesef ırkçılığın, faşizmin, gericiliğin öznesi ve ögesi olarak buna hizmet etmiştir. Ama bu K H K uygulamasıyla da maalesef karşı karşıya kalmıştır.
İşte burada insanlığa dönmek, adalete dönmek, insanlığı ortaklaştıran değerlere dönmek ve bu değerlerde geçici değil, rol yapan değil, oyun yapan değil, birbirinin arkasından dolanan değil, sahiden başta ifade ettiğim gibi yurdundan, halkından, emeğinden, işinden, aşından, özgürlüklerden sorumluluk duyan, Türkiye'de tüm insanları, Türkiye'de yaşayan tüm insanları demokrasi ortak paydasında birleştirmeye çalışan, demokrasiyi de kendine göre değil, insan haklarının ihtiyaçlarına göre planlayan ve yürütmeye çalışan bir bakış açısı lazım. Yoksa dışarıdan birilerinin, uzaktan birilerinin, bilinmeyen yerlerden birilerinin yönlendirmesiyle bu işin çözülmesi mümkün değil. Bu işin burada Türkiye'de bu işe maruz kalmış, bu uygulamaya maruz kalmış bilim insanları, emekçiler tarafından aileleriyle birlikte dayanışma içerisinde olarak, kurumlarıyla birlikte dayanışma içerisinde olarak, emek örgütleriyle birlikte dayanışma içerisinde olarak ve bu dayanışmaya bir koşul getirmeyerek, bu dayanışmaya kendi inançsal, kendi siyasi bakış açısına göre değil, demokrasinin, insan haklarının, özgürlüklerin gerektirdiği bir bakış açısıyla yorum getirerek ve katılarak dahil olmak lazım. Yoksa herkesin dini inancı kendine, herkesin siyasal bakış açısı kendine. Kaldı ki dini inançlar da siyasal bakış açıları da içinde bulunduğumuz şu ortamda hala insan hak ve özgürlüklerini esas almıyorsa bunda da ciddi bir sorun vardır. Bunun da gözden geçirilmesi gerekir. Kimsenin kimseye bilinç telkin etmeye, kimsenin kimseye efendim irade telkin etmeye e, bu koşullarda hakkı yok. E, ortak irade, ortak telkin, ortak bakış açısı, demokrasi, insan hakları, özgürlükler, ekmek, iş, aş ve insanların etnik kimliğiyle, kültürel kimliğiyle, inançsal kimliğiyle, emekçi kimliğiyle, kadın kimliğiyle, varsa farklı siyasal tercih, e, cinsel tercih kimliğiyle, yani insan kendini nasıl tarif ediyor ve bu tarif hakkaniyete, eşitliğe, özgürlüğe, adalete uyuyor ve eşitlerden biri olmak istiyor ise eyvallah, bu ortak bir paydadır. Ama en güzel siyasi görüş benim, en güzel inanç benim, en değerli benim, ben olmazsam olmaz gibi bir bakış açısı ya da arkadan dolanan, alttan plan yapan bir bakış açısı var ise e, bu sorunun çözümlenmesi mümkün değil. O nedenle herkesin bakış açısını gözden geçirmesi gerekiyor. Bizler bugüne kadar H D P olarak bu soruna hakkaniyet ölçüsünde ayrımsız yaklaşmaya, ayrımsız bir çözüm bulmaya çalıştık. K H K ile işinden aşından yoksun bırakılmış insanlara dönük bir nefret suçu, bir insan hakları ihlali ve giderek insanlığa karşı suç diye teş-, e, tarif edebileceğimiz bir suçun işlendiğini, e, söyledik. Bu görüşümüzü de hala taşıyoruz. O çerçevede, e, bu uygulamayla karşı karşıya kalmış insanların, dostların, emekçilerin, bilim insanlarının hem bu saydığım kimliklerden kaynaklı olarak hem toplumsal ihtiyaçlarımızdan, konjüktürel ihtiyaçlarımızdan, Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı durumdan vesaire hareketle, e, ortak bir bakış açısıyla demokrasiyi, insan haklarını, özgürlükleri esas alan, hiçbir kimliği ötelemeden, itelemeden, gerekirse ezilen halklara da öz eleştiri vererek, gerekirse Kürt halkına, Alevi toplumuna, Romanlara, Ermenilere, Çerkezlere, Rumlara, Süryanilere karşı da bir öz eleştiri vererek, e, bu hakikati ortaya koymak gibi bir durum var. Şimdi denecek ki K H K ile bunun ne alakası var? K H K ile bunun şu alakası var. K H K sonuç itibariyle tüm topluma uygulanan bir nefret suçudur. Benim saydığım bu değerler de Türkiye toplumunun ortak değerleridir. Bunlar da nefret suçuyla inkar edilmektedir. Dolayısıyla ortak demokratik algının, özgürlüklerin, adaletin, eşitliğin ve buradan doğan bir örgütlenmenin sağlanabilmesi için bu saydığım ortaklaşmalara, bu saydığım bakış açılarına ihtiyaç var diye düşünüyorum.